Parlayan Şehir ve Süpürge Fısfıs. Parlayan şehir, yemyeşil ağaçları, rengarenk çiçekleri ve tertemiz sokaklarıyla herkesin yaşamak istediği bir yerdi. Burada yaşayanlar doğayı çok sever, çöplerini hiç yerlere atmazlardı. Bu düzenin en büyük sırrı ise sihirli süpürge Fısfıs'tı. Fısfıs, parlak kırmızı sapı ve yumuşacık altın sarısı kılları olan konuşabilen sihirli bir süpürgeydi. Sapının ucundaki küçük ziller tatlı tatlı çalarken kocaman parlak mavi gözleri etrafı dikkatle izler, kirli yerleri hemen fark ederdi. Fısfıs hareket ettikçe kılları hafifçe parıldar, süpürdüğü yerler ışıl ışıl olurdu. Her sabah gün doğmadan uyanır, sokakları, parkları tek tek dolaşır, yaprakları, tozları ve çöpleri toplardı. Fısfıs en çok çocukları severdi. Çünkü onlar temizlik yaparken çok eğlenir, doğayı korumayı öğrenirlerdi. Çocuklarla birlikte olmak onun için en büyük mutluluktu. Bir gün kötü niyetli kirli kral Toztoz şehre geldi. Yanında dumanlı çöp kamyonları, yapışkan sakız ordusu ve pislik saçan baloncuklarla şehri kirletmeye başladı. Çiçekler soldu, parklar çöplerle doldu, kuşlar bile suskun kaldı. Fısfıs durumu görünce çok üzüldü ve hemen harekete geçti. "Bu güzel şehri kirletmelerine izin veremem," dedi ve süpürge kıllarını daha sıkılaştırarak çalışmaya başladı. Ama kirli kral Toztoz'un ordusu çok kalabalıktı. Fısfıs tek başına başa çıkamıyordu. O sırada küçük, cesur çocuk Derin parkta oynuyordu. Fısfıs'ın yardım çağrısını duyunca hemen arkadaşlarını topladı ve hep birlikte "Temizlik zamanı" diye bağırdılar. Çocuklar eldivenlerini taktı, rengarenk çöp torbalarını aldı. Ellerinde süpürgeler, fırçalar ve kovalarla işe koyuldular. Kimisi yere atılan plastik şişeleri topluyor, kimisi sakızları dikkatle kazıyordu. Fısfıs ise tatlı zillerini çaldırarak altın sarısı kıllarıyla her köşeyi özenle süpürüyordu. Herkesin yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Çünkü temizlik yaparken çok eğleniyorlardı. Parklar, sokaklar, hatta evlerin önleri bile parlamaya başladı. Kirli Kral Toztoz bu dayanışmayı görünce sinirlenip bağırdı. "Bu şehir çok güçlü, temizliğe dayanamayacağım," diyerek kaçıp gitti. O günden sonra parlayan şehirde her cuma günü temizlik bayramı ilan edildi. Tüm çocuklar ve yetişkinler Fısfıs'ın sihirli süpürgesiyle birlikte şehri temizler, hem eğlenir hem de çevreyi korumanın önemini öğrenirlerdi. Ve parlayan şehir her zamankinden daha çok parladı. Kuşlar neşeyle şarkı söylemeye, çocuklar gülmeye devam etti. Çünkü temizlik